Hepinize merhabalar. Bugün biz korona var diye dışarıya çıkmıyoruz. Balkonda ateş yakıyoruz. Biz bunu benim kanalımda çekmedik. Babam azıcık böyle ette daha iyi olduğu için ben pek kendi kanalımda yapamam. Baba o neydi? Baba o neydi?
Ateş yanıyor.
Ha, pat diye ses çıktı ya, korktum. İşte dediğim gibi babam daha da iyi yapacağı için ben kendi kanalımda yapmak istemedim. Orada etleri hazırladık zaten. Burası.
Peki o etleri kim hazırladı Yağız Bey?
Ben.
Aferin sana. Etleri de gösterelim.
Baba.
Evet, Yağız 4 tane şiş yiyecek bugün. Kuzu şiş yaptı.
Baba şu anda tutamıyorum. Ha, tuttum.
Şu an mangalı yakmaya çalışıyor.
Ama çekirdekleri yakmaya çalışıyorum. Çekirdekler gözükmüyor. Sadece odunları yakabiliyorum.